Biz bugünü yaşayabilmek için yurt dışından geldik. Hamburg'dan geliyoruz. Çok duygulandım. Duygularımı ifade etmekte de zorlanıyorum. Bir bayanın biri de bana bu gülü hediye etti. <laughs> Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum ben. O atamıza şimdi orada huzurumda içimden söyleyeceğim her şeyi. Ay, sağ olsun gençler de hep arabaya yardımcı oldular. İte ite buraya kadar geldik. Cumhuriyetimizi gençlerimize emanet ediyoruz.
Güzel hissediyorum. Sakarya'dan geldim. Çok uzun bir yoldu. Atatürk'ü sevdiğimi söylemek ister, isterim.
Şu anda e, yüz ikinci yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramı'nın en içten, en kalben kutluyoruz. Milletimiz bu bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü hiçbir zaman hiç kimsenin eline vermemesi gerekir. Vermemelidir de. Yani duygularımı anlatacak kadar öyle içten, öyle kalpten seviyoruz ki kendisine rahmet, e, ruhunun şad olmasını diliyoruz. Sakarya'dan geldik. Bugün, e, dün geldik. Bugün de Anıtkabir'i e, ziyaret edeceğiz. E, sevinç ve hüzün bir arada. Neden? Çünkü Atatürk'ün bir elli yedi yaşında değil de bir otuz yıl daha yaşasaydı Türkiye'nin hali bambaşka olurdu. E, onun için Cumhuriyeti de kurduğundan dolayı bizlere bağımsızlığını, hürriyetimizi verdiği için en çok da e, kadınlarımıza özgürlük verdi. Kadınlarımızın özgürlüğünü, e, kendilerinin seçme seçilme hakkını verdi. Bu dünyada ilktir yani. Atatürk'ün ve, e, verdiği, kadınlara verdiği değer ortadadır.
Türkiye'yi kurtaran Atatürk. Atatürk'ün izinde gideceğiz, Atatürk'ün yolunda öleceğiz. Biz bu andaysak, ayaktaysak Atatürk'ün sayesinde ayaktayız kuzum. Yalnız geldim, hastaydım, ameliyatlıydım. Yine de Atatürk'ün yolunda öleyim dedim, izinde öleyim dedim, geldim.
Tamam, göbekte nerede?